Akıllı Ulaşım Yarışması'nın proje detay raporunda uygulanabilirlik başlığını inceleyeceğiz. Maddelerimize bakalım, ne istiyor bizden jürimiz? Proje fikrinizin hayata nasıl geçirileceği hakkında bilgi veriniz demiş. Bu konuda bilgi vermemiz lazım. Mevcut şartlar altında projenin ticari bir ürüne dönüştürülebilir olup olmadığı hakkında bilgi verilmelidir. Burada mümkün olduğunca ticari ürüne dönüştürme yönünde e, adım atabilirsek eğer daha iyi olacaktır. Uygulanabilirlikte mevcut riskler nelerdir belirtiniz. Aslında riskleri biz başka bir yerde belirliyoruz. Bunu uygulanabilirlik açısından yorumlamamız lazım. Burada bir diğeri hayata geçirmek için hangi yollar uygulanmalı? Yani aşamalı olarak siz hayata geçme aşamalarını planladığınız kafanızdakine burada jüriye veriyorsunuz. Maliyet ya da kullanılabilirlik açısından diğerlerine göre avantajlarınız nelerdir? Bunları da maddeler halinde sıralayabilirsiniz. Hemen örnek projemize bakalım. Arkadaşlar demiş ki sistem dahilinde bir veri tabanı üzerine inşa edilen iletişim alıcı vericiler yani. Bu temeldeki projenin olayı aslında buradaki haberleşmelerden ibarettir. Yani yazılım ayağında temelinde buradaki alıcı vericilerin birbirleri arasındaki haberleşme durumları var. Projenin büyük bir kısmı tasarladığımız yazılım ve basit haberleşme ekipmanlarından oluşmaktadır. Trafik ışıklarını kümeler halinde kontrol ederek sinyalleri var olan kablolar üzerinden ulaştırabilmekteyiz. Yani zaten oralarda kablolar gitmiş. Onlar üzerinden buradaki sinyali ulaştırabiliyoruz. Yani ek bir maliyet çıkmıyor bize burada. Ayrıca müdahale araçlarında var olan G P S ve navigasyon sistemleri üzerinden ya da personelin telefonuna yükledikleri A P K'lardan çalışma seçenekleri de uygulanabilirlik açısından büyük avantaj sağlamaktadır demiş. Uygulanabilirlik noktasında oldukça e, ucuz, maliyetli ve güzel yönlere değinmişler. Maddi açıdan oldukça düşük bir bütçe ile birçok can ve mal kaybını önleyeceği görülmektedir. Yani uygulanabilirlik kısmında gayet güzel bir açıklama yapmışlar. Bir diğer kısım mevcut şartlar altında projenizin ticari bir ürüne dönüştürülebilir olup olmadığı hakkında bilgi verin diyor. Yaptıkları sistem genelde devlet e, tarafından kullanılacağı için arkadaşlar bireysel olarak bir satışı söz konusu değil ama devlet kurumlarına yani kamu kurumlarına bunun satışı, kiralanması gibi yöntemler uygulanabilir. Kullandığımız navigasyon olan yol bil yerli ve milli bir sistemdir. Yani burada aslında kullandıkları navigasyon sisteminin yerli ve milli olduğundan bahsetmişler. Böylece projemiz yerli ve milli kaynaklardan oluşan bir proje olup dışa bağımlı değildir. Proje Türkiye içerisinde devlet karayolları tarafından kullanılacağından ticari bir ürün statüsüne alınamaz. Ancak ihraç edilebileceğinden teknolojik ticari bir ürüne dönüştürülebilir. Yani diyor ki Türkiye'de bu satılmaz ama yurt dışına ihraç edilebilir. Aslında bu Türkiye'de de satılabilir. Yani kamu kurumlarına satılabilir.
Ve burada işte Ulaştırma Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, belediyeler, il özel idareleri, bu kurumlar aslında bu projeye talip olabilirler ya da satın alımını veya kiralamasını gerçekleştirebilirler.